Camiden böyle bir marşın çalınmasını saygısızlık, inananlara karşı saygısızlık olarak nitelendiriyorum. Bunu asla ve kata kabul etmiyorum, reddediyorum. Ama orada o camilerin bağlı olduğu kurumun neresi olduğuna da bakmak lazım. İzmir müftüsüyle alakalı, o camilerin yöneticileriyle alakalı acil bir şekilde devletimizin soruşturma açması lazım. İdari soruşturmayla cezai kovuşturma açması lazım. İnsanların inançlarıyla bu şekilde oynamak bu ülkede bir provokasyon çağrısıdır. Bu provokasyona Türk milletinin gelmeyeceğini düşünüyorum. Bunun kimseye faydası olmaz. İnsana insana kırdırmanın Türkiye'ye getireceği hiçbir şey olmaz. Bunu şiddetle kınıyorum. Bu camilerin bağlı olduğu müftülükle alakalı çok acil bir şekilde soruşturma açılmasını da bekliyoruz. Merak ediyorum. Bunu sadece siyasi zeminde kullanılacak bir argüman olarak mı tutacaklar bir kenarda, yoksa gerçekten bu işin faillerini ortaya çıkaracak girişimleri olacak mı, onu bekliyorum.